Bazı pistasya türleri, türlerinin me- melezlenmesi yoluyla Antep fıstığına anaç olabilecek melez kombinasyonlarının belirlenmesi ve Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Adıyaman ve Siirt illerinde bulunan e, P, Pistacia kinjuk e, Stokes genotiplerinin seleksiyonu ve bunların bazı anaçlık özelliklerinin belirlenmesi konulu sunumunu yapmak üzere enstitümüz Islah ve Genetik Bölüm Başkanı Sayın Fatih, e, Mehmet Fatih Batmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Antep fıstığına gönül vererek değerli zamanlarından vakit ayırıp aramızda bulunan değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sizlere Antep fıstığı yetiştiriciliğinde anaç ıslahı konusunda yürütmüş olduğumuz projelerden örnekler sunacağım. Bildiğiniz gibi ülkemiz dünya Antep fıstığı yetiş- üretiminde Amerika ve İran'ın arkasından yıllık dalgalanmalar, dalgalanmalarla birlikte uzun yıllar ortalaması yüz kırk bin ton e, dolayındaki üretim ile üçüncü sırada yer almakta. Ülkemizde de G A P bölgesi Antep fıstığı için uygun toprak ve iklim koşullarına sahip olup ülkemiz üretiminin yüzde doksanından fazlası bu bölgeden sağlanmaktadır. Ülkemiz aynı zamanda yabani pistasya türleri bakımından çok geniş bir gen kaynağına sahip olmakla birlikte maalesef anaç ıslahı çalışmaları yeterli değildir. Ülkemizde Antep fıstığı bahçe tesisi yapılırken genelde tohumların doğrudan araziye ekilmesi, aşısız çöğür veya aşılı fidan ile bahçeler tesis edilmekte. Burada da aşıya gelme süresinde tohumda üç dört, dört beş yıllık bir süre gerekirken aşısız çöğürde açık köklü veya tüplü olarak kullanılan aşısız çöğürde ise bu süre bir iki yıl daha kısalmaktadır. Üreticilerimize iyi bir gelir kaynağı olabilecek sulu ve kulu koşullardaki Antep fıstığı üretimi için altyapının oluşturulması için bu konuda öncelikle hızlı büyüyen, çabuk aşıya gelen, kuvvetli, hastalıklara dayanan, klonal çoğaltabilen üstün nitelikli anaçlara gereksinim bulunmaktadır. Bu nedenle biz de enstitü olarak Antep fıstığı anacı ıslahı konusunda en fazla tercih edilen yöntemleri kullanarak iki adet proje yürütmekteyiz. Şimdi sizlere yürütmekte olduğumuz projelerle ilgili kısa bir bilgi aktarmak istiyorum. Birinci projemiz Pistacia türlerinin melezlenmesi yoluyla Antep fıstığına anaç olabilecek melez kombinasyonların belirlenmesi projesi ki bil, e, son dönemlerde trend olarak e, tercih edilen U C B bir gibi anaçların da elde edilmesinde kullanılan yöntem melezleme ıslahıdır. Melezleme ıslahı yöntemiyle yürütmekte olduğumuz projemize iki bin on sekiz yılında başladık. Projemizde hızlı gelişen, aşı tutma oranı yüksek olan melez kombinasyonların saptamayı amaçlamaktı başlama fikrimiz. Projede dişi ve erkek genotiplerimiz, farklı türlere ait dişi ve erkek genotiplerimiz bulunmakta. Bunlardan yansıda gördüğünüz Pistacia vera kinjuk, buttum yani Atlantik sakızı gibi türler ülkemiz doğal florasında bulunmakta olup biz bunların yanında Antep fıstığı yetiştiriciliğinde anaç olarak kullanılmayan Pistacia chinensis ve Pistacia integerrima'yı da projemize dahil ederek çalışmalarımıza başladık. Proje çalışmalarımız süresince yansıda görüldüğü gibi değişik uygulamalar yaptık. Öncelikle sürgünlerin o izolasyonuyla projemize başladık. Daha sonra olgunlaşan projemizde yer alan erkek tozlarını alıp onları muhafaza ettik. Melezleme aşamasında ise çiçek tozu kabul edebilir hale gelen dişi çiçeklere kendi proje amacımıza uygun elde ettiğimiz erkek tozlarını verdik. Melezleme sonucunda elde ettiğimiz meyveleri hasat döneminde hasat ettik. Daha sonra tohumlarımıza ciberelik asit uygulayarak katlamaya aldık. Yaklaşık kırk beş altmış gün arasında bir katlama süresi sonucunda çimlenme görülen tohumlarımızı alarak daha önceden hazırlamış olduğumuz tüplerimizin içerisine yerleştirdik. Aşılama döneminde de elde etmiş olduğumuz genotiplerden elde ettiğimiz çöğürler üzerine aşılama çalışmalarını yapıyoruz. Çalışmalarımız henüz devam etmekte. Yürütmekte olduğumuz diğer bir proje, Bekir Hocam'ın da bahsettiği gibi buttuma önem vermemiz gerekiyor diye söylemişti. Evet, gerçekten buttuma önem vermemiz gerekiyor. Biz de bu nedenle belli illerde yetişen buttumların selekte ederek bunların anaçlık özelliklerini incelemeyi planladık.
Hocamın da daha önce bahsettiği gibi yapılan çalışmalarda Buttum ön plana çıkmış ve bilinçli üreticiler özellikle şu an yeni bahçe te- tesisinde Buttum çöğürünü tercih etmekte ve Buttum ile yapılan bahçe tesislerinden pozitif yorumlar, geri dönüşler olmakta. Biz projeyi yaparken doğada var olan varyasyon içerisinden bir seçim yapmak için çıktık. Doğada halk arasında Buttum'a benzeyen ya da Buttum olarak adlandırılan birçok genotip olduğunu da gözlemlemiş olduk. Projemiz beş yıl sürecek bir proje, birinci dilimi. Bu nedenle Buttum'un en çok yetiştiği bölgelerde, yani Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, Adıyaman, Siirt ve Mardin illerini kapsayan bir proje alanımız var. Buralarda seleksiyon çalışmaları için arazi sörveylerimiz devam ediyor. Proje sonunda seçmiş olduğumuz genotipler içerisinden üstün özellik gösterenleri alıp enstitüye getireceğiz. Daha sonraki çalışmalarda kullanmak için aşıyla çoğaltacağız. Ve üstün özellik gösterdiğinden emin olduklarımızı tescil ettirerek ülke ekonomisine kazandırmayı hedefliyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmaların birinci ayağında genotip belirleme çalışmaları adı altında, başlığı altında çalışmalarımıza başladık. Bölgelerde gitmiş olduğumuz illerde özellikle belirlediğimiz ağaçlarda ağaçların morfolojik özelliklerini, yani ağaç eni, boyunu, çapını gibi ölçümlerini aldık. Hasat döneminde gittik o ağaçlardan tekrar meyvelerimizi aldık, getirdik. Kurutma işleminden sonra meyve pomolojik özellikleri dediğimiz eni, boyu, kalınlık ve ağırlık gibi değer ölçümlerini aldık. Bütün hepsi kayıt altında. Daha sonra tohumlarımızı katlama ve katlama sonrasında tüplere ekim işlemi yapılıyor. Çimlenme oranı, çöğür gelişim değerleri, aşılama, aşı gelişim değerleri gibi özelliklerini inceleyerek ki yansıda burada verdiğim özelliklerden çok daha fazla veri alıyoruz. En sonunda tohumların çimlenme gücü, elde ettiğimiz çöğürlerde çöğür çapı, kök kuru ağırlığı, saçak kök oluşumu ve en önemlisi aşı tutma oranı gibi özellikleri göz önüne alarak yapacağımız değerlendirme sonucunda öne gelen çeşitlerimizi getireceğiz. Yapmış olduğumuz proje, bu da uzun soluklu bir proje olacak. iki bin yirmi yılında başladık biz bu projeye. Her zaman her ile yetişmek mümkün olmuyor. Onun için planlamaya çok dikkat etmemiz gerektiğini yola çıkarak ilk iki bin yirmi yılında Gaziantep'ten otuz dokuz farklı gördüğümüz genotipi aldık. Siirt ilinden otuz yedi farklı genotipi ilk yıl getirdik.
İçinde bulunduğumuz yıl itibariyle Kahramanmaraş ve Şanlıurfa illerine seleksiyon amacıyla gittik. Kahramanmaraş'ta çok özellikle Pazarcık bölgesinde çok yaşlı ağaçlar olmasına rağmen bize bıttım diye söylenmişti. Ama e, gördüğümüz kadarıyla bıttım değil. Onun için Maraş'tan e, elde ettiğimiz genotip dört adet. E, Şanlıurfa yine doğal popülasyonu çok geniş. E, gezdiğimiz yerlerde karşılaştığımız ve amacımıza uygun olan yirmi genotipi alıp getirdik. Ya, yansıda Bekir Hocam da bahsetmişti, hani ağaçların çok eski olduğu, çok yaşlı olduğu. Evet, gerçekten öyle. Bıttım birçok farklı yerde karşımıza çıktı. Seleksiyon çalışmaları sırasında elde ettiğimiz görüntülerden paylaşımlar yapmak istiyorum. Genelde kıraç, taşlık, üretimin yapılmadığı yerlerde sanki unutulmuş, bana göre yaşamış olduğu her türlü olumsuzluğa rağmen ayakta duran kadim ağaç. Yine aynı şekilde farklı bölgelerde projemizde tohumlarını kullandığımız butumlarımız ve tohumlarını kullandığımız butumlara ait farklı ağaç üzerindeki farklı meyve renkler, meyve tutumu, büyüklük yansıda görüldüğü gibi. Antep bölgesinden selekte ettiğimiz otuz dokuz genotip içerisinden e, meyve örneklerini yansıda görüyorsunuz. Yine aynı şekilde Siirt bölgesinden bir farklı büyüklükte, farklı renklere sahip, e, yaklaşık ilk aldığım yetmiş altı genotipin e, çok değişik bir renk skalası meydana çıktı. E, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tamam.